Annem hayatta duramaz bu kokuda.
Aman zaten boşaltalım. Hilmi Bey'in çıkın demesine fırsat vermeyelim. Yeter yüz göz olduğumuz.
Peki ne yapacağız Bihter? Hadi biz idare ettik. Küçük müçük kiralık bir ev tutarız. Ama annem oturmaz biliyorsun. O ne yapacak? Parası yok. Evi yok.
Hastaneden çıkınca bize gelir. Zaten bakıma ihtiyacı var. Kalır bir süre. O sırada da ne yapacağımızı düşünürüz. Gel Katya. Şu çantaları arabaya koydur. Sonra sen annemin kıyafetlerini yavaş yavaş kılıflarıyla hazırla, ben aldıracağım sonra kalanı da.
Peki efendim.
Bir şey mi var?
Firdevs Hanım'ın iyileştiğini duyunca çok sevindik. Günlerdir aklımız başımızda değildi inanın.
Sağ olun. İyi annem.
Söyle.
Bihter Hanım, ev satılmış duyduğuma göre.
Evet, satıldı.
Bizi gönderecekseniz yani şimdiden başımızın çaresine bakalım.
Annem senden başkasıyla yapamaz Katya. Sana çok alıştı.
Ben de ona.
Bir süre benim evde kalacaksınız. Sonra bir yer ayarlayacağız sizin için.
Öyle mi? Çok sevindim.
Salim de annem dışarı çıkana kadar Nihat'ın şoförü olur. Beraberiz yani.
Teşekkür ederim Bihter Hanım, çok teşekkürler. Ben çantaları aldırayım Salim'e.
Herkes kendini düşünüyor.
Haklı. Düşünmek zorunda.
Annemi eve çağırmadan önce bence bir Adnan'la konuş. Belki...
Söylerim nasılsa. Hayır diyecek hali yok ya. Üf, hadi yeter bu kadar. Bu havayı solumayalım. Bize gidelim.
Yok, ben otele döneceğim.
Saçmalama. Akşam hep birlikte oluruz. Firdevs Hanım'ın dönüşünü kutlarız.
Hadi çıkalım bu evden bir an önce.
Oo, Peyker Hanımlar gelmişler.
Ne haber?
Haberler sizde. Firdevs Hanım nasıl?
Yoğun bakımdan çıktı.
Ne güzel haber bu.
Daha süt ister misin Bülent'ciğim?
Teşekkür ederim.
Ben de istemem, teşekkür ederim. Çok doydum.
Afiyet olsun.
Yarın ziyaretine gideriz o zaman.
Bihter Hanımlar geldi.
Bir toparlansın, ondan sonra kabul eder. Makyaj yapacak hale gelsin hele.
Tamam.
Aa, Behlül de gelmiş.
Ne haber genç?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk bir tanem.
Hoş geldiniz.
Süleyman Efendi'ye söyle, akşam Peykerler de bizimle yemekte olacaklar.
Derhal efendim.
Haberi aldık, çok sevindik.
Ya kötü günler bitti inşallah.
Geçmiş olsun. Konuştu dedi Adnan Bey.
Evet evet, bilinci yerinde. Sen nasılsın canım?
İyiyim, hoş geldiniz. Sen de hoş geldin.
Ben bir lavaboya gideyim.
Koridorun sonunda biliyorsunuz.
Biliyorum, teşekkür ederim.
Arsen Hanım da aradı, çok selam söyledi.
Aa, döndü mü o?
Sabah döndü çiftliğe. Ben bir mutfağa bakayım.
Hafta sonu nereye gidiyoruz tahmin edin.
Nereye?
Ankara'ya.
Aa.
Okul takımıyla finale kaldık.
Oo, tebrik ederim.
Ne diyorsun ya? Aslanım benim. <laughs>
Sen de geleceksin, hepiniz geleceksiniz.
Ne gün dedin sen? Cumartesi günü değildir inşallah.
Cumartesi gideceğiz, pazar oynayacağız.
Geleceksin diye çok heyecanlandı. Ankara'da da gezeriz.
Ben gelemem.
Neden?
Elif'in doğum günü cumartesi.
Ya aman, o da gelsin, orada kutlarız.
Parti yapıyor cumartesi gecesi. Bütün arkadaşlarını çağırdı, gelemeyiz.
Zaten arabaya sığamazdık. İyi oldu.
Gelebilseydim uçakla gelirdim zaten. Ben üstümü değiştirip çıkacağım. Akşamki yemeğe yetişmeye çalışacağım ama katılamazsan bana kırılmazsın değil mi?
Keyfine bak. Arabayla mı gideceksiniz?
Siniz ne demek? Hep beraber gidiyoruz.
İnşallah. Çok isterim. Annemin durumuna bağlı. İşler biraz karışık.
Söyledim sana. Babam da Bihter Hanım'ı yalnız bırakmamak için gelmeyecek, gör bak. Beşir'le Matmazel'le gideceğiz.
Ben gelemesem bile babanız mutlaka gelir, merak etmeyin. Zaten o da bu maçı kaçırmak istemeyecektir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.